Merhaba retro oyun severler, bir mod videosuyla karşınızdayım. Fakat bu mod videosu pek de planlı olan bir mod videosu değil. Hatta şu sıralarda herhangi bir video yapmayı da pek planlamıyordum boğazımdaki sıkıntıdan dolayı. Peki bu cihazı neden modlamayı düşünmüyordum da birden modlamaya karar verdim, onu açıklayayım. Arkadaşlar normalde ZX Spectrum RF sinyaliyle video sağlayan bir cihaz. Yani bir televizyonunuza RF kablosuyla bağlıyorsunuz. Anten girişini kullanıyorsunuz televizyonunuzdaki. Fakat bu cihazın içerisindeki RF kutusu, yani bu anten sinyalini üreten kutu bozuk durumda şu anda ve herhangi bir şekilde görüntü vermiyor. Yaptığım bir deneme sonucunda da cihazın çalıştığını fakat RF kutusunun fonksiyonel olmadığını fark ettim. Geçici bir düzenek kurarak televizyondan görüntü almayı başardım bu cihazdan. Yani eğer bu işlem sonucunda herhangi bir şekilde görüntü alamazsak bu birazdan yapacağımız bir hatadan kaynaklanmış olacak. Yani ben bundan geçici kablolarla geçtiğimiz günlerdeki yaptığım denemede görüntü almayı başardım. Çok zor bir mod değil ama yine de bir videosunu yapmaya karar verdim arkadaşlar. Belki sizin de elinizde adaptörünü taktığınızda, tuşlara bastığınızda hoparlöründen ses gelen, yani bu tuş tonu gelen ama hiçbir şekilde görüntü vermeyen cihazlar vardır. Eğer böyle bir durum söz konusuysa siz de belki böyle bir mod yaparak cihazınızı kurtarabilirsiniz. Şimdi modumuza başlamak üzere cihazımızı açmamız gerekiyor. Arkasında 5 tane vidamız var, yıldız tornavidayla açabileceğimiz. Cihazın kapağını kaldırdığımızda bu esnek kabloları görüyoruz arkadaşlar, içerisinde ribbon cable adını verdiğimiz. Bunlar ZX Spectrum'da en çok sıkıntıyı yapan kablolar oluyor. Bunlar çünkü çürümeye, zamanla rutubetten etkilenmeye çok müsait kablolar. Bunları direkt çekerek yuvalarından çıkarmanız gerekiyor rahat çalışmak için. Tabi bunları çıkarmadan da yapmanız mümkün aslında ama ben yapanların ne gibi acılar çektiğini görmüştüm. Bu arada benim bu kablolarda da hasar olma ihtimali yüksek. Çünkü tüm tuşlardan sanki ses gelmiyordu yaptığım denemede. Ama bunu görüntüsünü tamir ettiğimizde anlayabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi RF kutusu burada arkadaşlar. Gayet belirgin bir tipi var. Üzerinde koruyucu kapaklar vesairesi var. Yani izole edilmiş şekilde dışarıdaki sinyallerden etkilenmemesi için gayet izole edilmiş bir şekilde bulunuyor burada. Buradaki RF kutusunu buradan çıkarıp içerisindeki devreyi alıp RF kutusunun üzerindeki soketi kullanacağız arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde soket eklemesi de yapmayacağız bu cihaza.
Şu anda gözlemleyebildiğim kadarıyla anakartımızın ortasında sadece bir adet vida bulunuyor bu anakartı alt kasada tutan. Bunu çıkardığımda sanırım anakartın hareket edebiliyor olması gerekiyor. Yanılıyor da olabilirim. Ama gözüme herhangi bir şekilde başka bir vida görünmüyor arkadaşlar. Bir şey yokmuş arkadaşlar gerçekten de. Sadece bir vida var alt kasayı tutan. Bu şekilde görünüyor. Bu RF modülatörü sökebilmek için yanılmıyorsam sadece iki noktanın lehimlerini sökmemiz yetiyor. Böylelikle RF modülatör yerinden kolayca çıkıyor. Bazı modellerde bu 4-5 nokta olabilir arkadaşlar, emin değilim. Çünkü yanılmıyorsam internette bundan 4-5 noktadan lehim sökeni de görmüştüm. Hiç lehimsiz olanı da görmüştüm diye hatırlıyorum. Bunlar farklı revizyonlar veya Spectrum Plus vesaire olabilir. Bilemiyorum. Bunları yapmadan önce arkadaşlar size modun prensibini hemen kısaca anlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi RF modülatörün içine ulaşan iki tane burada metal kablo bulunuyor, herhangi bir yalıtım olmayan üzerinde. Bunlardan anakartın dış tarafına doğru olan, yani soket tarafında olan telimiz bizim video telimiz arkadaşlar. Buradaki telimizde RF kutusunu besleyen, yani içerisindeki operasyonun gerçekleşmesini sağlayan voltajı veren 5 volt kablomuz. Öncelikle tabi bunları buradan kesmemiz gerekiyor ve bu RF modülatörü böylelikle buradan çıkarmamız gerekiyor. Şimdi o işleme geçelim. Arkadaşlar birazdan bu RF modülatörün kapağını açacağım ve içini inceleyeceğim. Eğer içerisindeki anakartı, yani bunun içerisindeki mini kartı sökmek için RF modülatörü sökmem gerekmiyorsa yerinden bunu yapmayacağım arkadaşlar. Yani ekstra iş çıkarmak istemiyorum kendime. Sanırım kanırtarak bunun üstteki kapağını açabiliyoruz. Şimdi onu yapalım. Çok da kanırtmamıza da gerek kalmadı. Tornavidayla kenarından biraz ittirince kolaylıkla çıktı arkadaşlar. Evet. Maalesef şu ortadaki metalden dolayı bunu komple buradan sökmemiz gerekiyor ve anakartı, yani içerisindeki bu devre kartını altından çıkarabileceğiz ancak. O yüzden şimdi hemen bu telleri kesip RF modülatörün söküm işlemine geçiyorum. Gördüğünüz gibi RF kutusunu söktük arkadaşlar. Bunun arka kısmını az önce üstünü nasıl açtıysak, yani düz kafalı bir tornavidayla altını gövdeden ayırıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi devre kartı altta bütün bir şekilde görünüyor şu anda. Üstteki bağlantılarını, yani soketle olan bağlantılarını ve içerideki kasaya olan bağlantılarını kestiğimiz zaman sorunsuz bir şekilde aşağıya doğru çıkacağını tahmin ediyorum. Bunun için voltaj kablosunu kesiyorum kasadan. Video kablosunu kesiyorum. Ve sokete giden teli kesiyorum şu anda. Şu anda soketimiz serbest ve bu arada burada devre kartını kasaya bağlayan lehimler varmış. Bunlardan da kurtulmamız gerekecek. 1, 2, 3, 4 tane lehim söz konusu burada. Onlardan da kurtulalım. Arkadaşlar çok acayip bir lehimle karşı karşıyayız. Lehim kalemini, lehim istasyonunu biraz daha ısıtıyorum şu anda. Çünkü erimemekte ısrar ediyor. Normalde normal bir kullanım için fazla bile olan ısı şu anda bu modülatördeki lehimi eritemiyor. Sanırım lehimlerin tamamından kurtulduk arkadaşlar. Şimdi ittirmeyi deneyelim. Hala kasa sıcak olduğu için tabii biraz temkinli davranıyorum. Evet. Gereksiz kartımızı içinden çıkarmış olduk kasamızın. Şimdi bu kasayı yerine oturtabiliriz. Hatta bunu anakartın üzerine yerleştirmeden önce içerisine eklememiz gereken kabloları vesaire de ekleyebiliriz. Daha pratik geliyorsa bize. Eğer internette daha fazla araştırırsanız bu modu yapmadan önce birkaç tane farklı yöntem olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. <coughs> Bunlardan bir tanesi benim birazdan kullanacağım, yani sadece bir adet kapasitör kullanan mod. 100 mikrofaradlık 10 voltluk bir kapasitör tavsiye edilmiş. Ben 100 mikrofaradlık 25 voltluk bir kapasitör kullanacağım elimde bu olduğu için. Bunun dışında hiç kapasitör kullanmayan direkt AV hattını, yani bu kompozit video hattını sokete bağlayan bir mod da var. Bu ikisinin dışında bir de tek transistörlü basit bir amfi devresi kullanan modlar da var. Ben bunlardan elimde olan malzemeye göre olanı yapacağım. Yani 100 mikrofaradlık 25 voltluk bir kapasitör kullanacağım. Kapasitörünüzün eksi bacağını buradaki delikten geçiriyorsunuz ve şöyle bir ölçü alıyorsunuz. Ne kadarlık bir bacağa ihtiyacınız var artı kısmında şeklinde. Nasıl göstereyim size? Şu şekilde uygun galiba.
Gördüğünüz gibi bir bacağının dışarı çıkması gerekiyor. Diğerinin de sokete lehimlenmesi gerekiyor arkadaşlar. İşlemin tamamı neredeyse bundan ibaret. Görmüş olduğunuz gibi kapasitörümüzün artı bacağını sokete doğru lehimledim. Eksi bacağını ise şu plastik korumalı delikten dışarıya çıkardım. Bunu da direkt video hattına bağlayacağım. Bu noktada toprağı, yani ground'u nereden alacağını düşünüyorsanız onu da cihazın kasasından alacak arkadaşlar. Ben bunu anakarta lehimlediğimde teknik olarak ground'u da bağlamış olacağım. Şimdi bunu anakartın üzerine monte etmeye geçelim. Buradaki 5 volta ihtiyacımız olmadığı için onu kökten kesiyoruz arkadaşlar. Bize sadece bu engel olacaktır burada. Ve burada da zaten bacakların yeri hazırdı. Onları da yerine yerleştiriyoruz önden bakarak hizalayıp. Fakat girmemekte ısrar ediyor. Sanırım bunu ısıtarak sokmamız gerekiyor. Lehim kalıntıları bacakları olduğundan kalın yapıyor sanırım. Şimdi hem yukarıdan bastıracağım hem de bacakları ısıtacağım arkadaşlar. En başta sallanan RF modülatörümüz şu anda sallanmıyor da lehimleri yenilendiği için. Şimdi bunu video sinyaliyle buluşturmak kaldı. Yani şu iki teli birbirine lehimleyeceğim sadece. Ground'umuzu alıyor mu onu bir görelim. Evet, ground'u da alıyor. Herhangi bir şekilde bir temassızlık söz konusu değil. Diğer bağlantımızı da kontrol edelim. Evet, onda da bir sıkıntı yok. Bu cihaz klavyesi olmadan çalışıyor mu bilmiyorum. Onu da birazdan görmüş olacağız. Şimdi bir deneme yapmak için adaptörünü fişe takıyorum. Önceden RF kablosunu taktığımız sokete şimdi AV kablomuzu takıyoruz. Yani kompozit video kablomuzu takıyoruz. Ve adaptörün fişini takıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi 1982 Sinclair Research Limited şeklinde bir yazı çıkıyor. Ya da göremediğiniz şekilde onu size göstermeye çalışayım şimdi. Yanlış tarafa çeviriyorum.
Evet. Sorunsuz bir şekilde modumuzu tamamlamış oluyoruz böylece. Bakalım şimdi klavyemiz ne alemde. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ribbon'ımda oldukça fazla bir kararma var. Büyük ihtimalle klavyedeki sorun ondan. Yani klavye şu anda sorunlu demiyorum ama tuşları denediğimde, yani görüntü alamıyorken kendi üzerindeki dahili hoparlörden çıkan seslere dayanarak alt sırada birkaç tuşun çalışmadığını söyleyebilirim. Şimdi tabii denememizi gerçekten yapabileceğiz. Kader anı diyelim ve bakalım. Klavyemizi bağladık. Şimdi denememizi yapacağız. Kasayı kapattım ama vidalarını takmadım arkadaşlar. Dediğim gibi alt sıradaki tuşlardan şüpheleniyorum. O yüzden alt sıradaki tuşlarla başlamak istiyorum. Z, Z, X, C, V çalışıyor. B çalışmıyor arkadaşlar. N çalışmıyor. M çalışmıyor. A, S, D, F, G, H, J, K, L tamamı çalışıyor. Q, W, E, R, T, Y, U, I, O, P çalışıyor. 1, 2, 3. Zaten görüyorsunuz ekranda. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0 çalışıyor. Boşluk bırakmak istediğimde çalışmadığını görüyorum. Enter'a bastığımda bir şeyler oluyor galiba. Tam olarak cihazın karakterini bilmediğim için ne yaptığımı anlamadım. Enter'a bastım, bir şey oldu orada. <laughs> Cihaz üzerinde göstermek gerekirse B'den itibaren sona kadar tuşların çalışmadığını görüyoruz. Eğer bu ribbonlar bir şekilde değişiyorsa veya lehimlenebiliyorsa o işe de bakacağız. Yani direkt üst kasadan alt kasaya bir tel geçmemiz gerekebilir. Ama bu mümkün mü bilmiyorum. Cihazın doğasını bilmediğim için. O da başka bir bölümün konusu olabilir. Benim bugün bu cihaz için yapabileceklerimin sonuna geldik. En azından hiç görüntü alınmayan bir cihazdan görüntü almayı sağlamış olduk. Ve gayet pratik ve güzel bir şekilde yaptık bunu AV mod yaparak. Elimizde bir adet çıkma çalışmayan Sinclair RF devremiz de oldu. Eğer klavyesinde sıkıntı olmayan ama görüntü alamadığınız bir Sinclair'iniz varsa bu şekilde hayata döndürebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.